Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Dostlarım biliyorsunuz ki yakın bir zaman içerisinde demiştim ki futbolcular gelecek diye mağazamıza ve dediğim tarihte futbolcular gelmedi ama yakın bir tarihte, yani bugün futbolcular mağazamıza geldi. Evet gençler, içerik mağazasına gelip burada görmüş olduğunuz gibi futbolcu kostümleri var. Ben buradan sahanın sakini kostümünü aldım. Hangisini almanız gerektiğinde sizlere de yardımcı olmak isteyeceğim bu videoda. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve farklı hallerini, farklı takımlarını göstereceğim. Haberiniz olsun diyorum. Dostlarım ben gene eğer ki bir tane kostüm alacaksanız sahanın sakini kostümünü almanızı tavsiye ediyorum. Tabi zevkler tartışılmaz. Ee, başka hangisini alabilirsiniz onların hakkında şey yapayım. Gençler şut ustası kostümü gerçekten güzel bir kostüm. Böyle saçlı e, Fortnite'te hiç kadın yok. Bence bayağı hoş. Bunu da alabilirsiniz. Bakın almanız gerekenler. Sahanın sakini bence en güzeli. Ben bunu aldım. Bu videoda bunu göreceksiniz. Şut ustasını alabilirsiniz. Ee, bence bu zenciyle bunu almayın abi. Bunlar gereksiz. Ee, erkek almak istiyorsanız da erkekler de bu baya güzel. Bunun omuzları baya iyi. Erkekte de bir tek bu güzel. Bunu alabilirsiniz gençler bence. Ve gençler bakın bu video özel şunu söylüyorum. Siz bu kostümleri iki gün üç gün mağazada duracak. Aldığınız gün içerisinde bana benim kodumla alırsınız. yüz kod içerik üyesi destekleme fortbrothers koduyla alırsanız siz de gün içerisinde direkt o gün V S atacağım. Haberiniz olsun, tek yapmanız gereken telefonla kaydını almak. Onu da söyleyeyim. yüz kod fortbrothers diyorum ve şimdi videoya geçiyoruz. Evet dostlarım, şimdi şöyle kilitli çevreye atlıyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce sizlere şunu söylüyorum. Şu anda giydiğim kostüm sahanın sakini kostümü arkadaşlar. Ve bu kostüm Juventus formasıyla giydim. Bu videonun içerisinde diğer ki formaları da sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bütün takımları göstermeye çalışacağım. Güzel bir video olacak arkadaşlar. Şimdiden like atmayı sen atabilirsiniz. Kankam o nade'ler ne be? Öldün anla ki. Son. Bu da öldü. Var mı daha başka? Fight diyorsun kanka sen. Kanka sen de botsun. Bunu da kestik gençler. Şöyle üç kill ile kilitli çevreden ayrılıyoruz. Abi bir kişi daha var. Evet. Oo kanka sen de botsun. Gençler bu arada şunu söyleyeyim. Saat sabah dokuz buçuk civarında kalktım. Sizler için bu videoyu çekmek için bayağı bot geliyor olabilir. Çünkü Fortnite'ın sabahları bayağı serverlarında botlar var. Haberiniz olsun. yüz yedi nice, kırk dörtte vurdum aldım. Biri daha var şurada. Fight atıyor onunla birlikte. Bir dakika seni de öldüreceğiz. Ay yanımda. altmış sekiz. Kanka. Sen de öldün. Tamam. Şöyle hemen shield'ımızı da içelim. Evet, iyi oynayan biri geldi. Ölürsek de sıkıntı yok. Zaten diğer hallerini göstereceğim sizlere. Şimdi.
Ne yapıyor lan? Nereye iyi oynuyor bu? Kanka dur, kaçma. Kanka merhaba. Merhaba, sıkayım mı? Ah be, sıktım. Nice, kestik. Adam kötü oynuyormuş gençler. Tamam, güzel. Biri daha geldi. Evet, bunu da kestik. Evet, adamımızı gördüm. Prens. kırk dokuz kırk dokuzu vurdum. Bir tane daha adam var yalnız. Bana oradan sıktı. Hemen şuradan loot'unu alalım. Gitmeden seni bir avlayayım, öyle gideyim. Ona bir... Bak tek mermi gençler. Evet, olmadı. on iki kilimiz var şu an, normal tekli de soloda yargıda atıyoruz. Diğer hallerini de göstereceğim. Gençler bu arada en güzel üç halini göstereceğim. Sizler de kendiniz alırsanız hallerine zaten bakabilirsiniz. Ben bu videoda en güzel üç tane halini kendi gözümde göstereceğim. yüz beş kanka. Evet, ilk baş oraları görmediniz. Oraları kesinlikle görmediniz. Çünkü mouse'um kaymadı. Ona yakın var. Gel bakalım bu fight o zaman. Bay bay kankam, gelme. Kestik, şöyle eliliğini de içelim hemen. Bir daha bana sıkarsan böyle ölürsün. Bu da öldü. Kon. Gel bakalım. Tamam, bu da öldü. Bir kişi kaldı gençler. Şu anda on dokuz kill'li bir win alacağız. Gördüm. O kişiyi şöyle sniper'ı vurup videoyu... Yok, ağaca vurduk, olmadı. Kanka bu fight gireceksek.
Kanka ben seni bir tarayayım. Sen bir tilt ol ya. Ve on dokuz killi azmin zaferini alıyoruz. Şimdi de gençler Juventus formasını giydik. Milan formasını giyeceğiz. Ve bu videoyu da bu Milan forması giydikten sonra kapatacağız. En güzel iki halini göstereceğim sizlere. Hadi bakalım Milan formasına geçelim. Evet dostlarım, şimdi geldik tarzlarınıza, aklınızda bir şüphe kalmasın diye alacaklar için yirmi beş tane tarzı var gençler. Ve gerçekten içinde güzel takımların, güzel e, tarzların olduğu bir kostüm paket. Ben siz bence alın gençler, gerçekten çok güzel. Bir daha gel, gelir mi? Çok uzun zamana gelir. beş altı ay sonrasına gelir. Gerçekten çok güzel. Manchester City'ninkine bakalım mesela. Şöyle Neymar'ın eski takımını bilenler bilir, varsa yorumlara yazsın. Bakın Milan'ınkini giyeceğiz biz şimdi birazdan. Atalanta şöyle tek tek hızlıca bakın. Güzel, mesela burada çok hoş bir şey. Yeşil bir kazmayla güzel olabilir. Bu mavi. Sonra mesela bu da bayağı güzel. Bu da sarı. Görmüş olduğunuz gibi böyle böyle şeyleri var. Juventus'unkini böyle göstereyim. Inter'inki falan da var. Böyle alabilirsiniz. Ben şimdi Milan'ınkini kullanacağım. Haberiniz olsun. Ve şunu söyleyeyim. Alacak mısınız? Yorumlara yazın. En çok beğendiğiniz tarz hangisi? Benim Juventus. Sizler de yorumlara yazın. Tüm yorumunuzu okuyacağım. Kalp açacağım. Haberiniz olsun. Evet dostlarım, şimdi Milan formasını taktım. Elime de kırmızı efsane bir balta aldım. Ve şimdi balta değil, kazma bu arada. Şimdi bir silah bulalım, ondan sonra double atacağım. İzliyoruz. Bak kunduz gibi gidiyorum yanına. Kunduz gibi. Verme ses. Nereye gidiyor acaba? Gördü. Ah be, shield, shield almaya gidiyordu galiba. Gençler bu kostümleri her kazmayla ve her sırt çantasıyla kombin edebilirsiniz. Mesela atıyorum kırmızı bir sırt çantanız yoksa veya kırmızı bir baltanız yoksa farklı bir şey yapabilirsiniz. Ve şurada adam var, bir saniye. Hani bin bir türlü hali var yani. Ben geldim. Bebeğim. What's up down? O yetmiş iki. yirmi. Kanka you are one H P. Tamam, kestik bunu da, şöyle shield'ımızı alalım. İşte bu arada şunu söyleyeyim, gerçekten halen Instagram'ı takip etmeyen varsa bu videoyu izleyip bize ayıp eder. Instagram'ı takip ederseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Adamsınız takip edenler, teşekkür ederim. Etmiyorsan ayıp edersin bak. Takip et. Fotoğrafları gör, like'la. Thank you. Hadi oğlum. Oo.
What? What the fuck? Neyse gençler, Juventus ve Milan hallerini ve diğer hallerini göstermeye çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Winimizi de aldık. Dediğim gibi Instagram'ı takip etmeyen varsa ayıp eder. Instagram'dan bana videosunu atarsanız gün içerisinde size direkt V S atacağım ve destekçim olacaksınız. Bundan sonra hafta sonları da V S'lere, endgame'lere, özel çekilişlere falan katılabilirsiniz kodumla alırsanız. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.